Oğlum, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın evladım?
İyi. Sen?
Aç mısın? Bir şey içer misin?
Yok.
Sağ ol geldiğin için. Geleceğini tahmin etmiyordum.
Merakımdan geldim.
Olsun, geldin ya.
Oğlum. Dün sana çok yanlış davrandım. Özür dilerim ama ben de yolumu kaybettim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Seninle baba oğul olarak değil, iki arkadaş olarak konuşmaya ihtiyacım var. Lütfen kırma beni. Buluşalım, konuşalım. Çok merak ediyorum baba. Biz nasıl iki arkadaş olacağız?
Basbayağı iki insan gibi. Ben yaşadığımız her şeyi geride bırakıp seninle arkadaş olmak istiyorum. Bütün dertlerimi, sıkıntılarımı seninle paylaşmak istiyorum.
Böyle bir şey olmaz. Biz arkadaş olamayız.
Neden oğlum?
Zaten kötüyüz. Daha kötü oluruz.
Deneyemez miyiz?
Deneyemeyiz, gerek yok. Çünkü her şeyin en doğrusunu sen biliyorsun. Hiç hata yapmıyorsun. Senin süper güçlerin var.
O yüzden bu haldeyim. Hı? Şu yaşadıklarıma bak. Bir günüm huzurlu mutlu geçmiyor Ozan. Annen hapishanede. Cansu perişan. Hazal'ın ne yaptığı belli değil. Sen avcumdan uçtun gittin. Neresi? Neresi süper güç bendeki lan? Çocuğum bak, ben annenle tekrar evlenerek büyük bir hata yaptım, kabul ediyorum. Gerçekten yanlış yaptım. Evlenmemeliydim.
Hayret. Hatalarını kabul etmeye de başlamışsın.
Ederim, ne var ki?
Bak baba, sana bir şey söyleyeyim.
Söyle oğlum.
Anlaşılan o ki sen birilerinden akıl almışsın. Git oğlunla arkadaş ol falan demişler. Ama bak, bizden ne köy olur ne kasaba. Biz zaten bitmişiz. Bırak daha fazla zorlama, daha kötü olmasın.
Deneyemez miyiz evladım?
Deneyemeyiz. Hiçbir şeyi deneyemeyiz.
Neden?
Öyle.
Peki. Madem istemiyorsun, öyle olsun o zaman. Ama bundan sonra senden yetişkin gibi davranmanı rica ediyorum. Hiç doğru davranmıyorsun çocuğum. Hiç. Yetişkin insanların sorumlulukları olur çocuğum. Senden rica ediyorum.
Mesela ne gibi sorumluluklar?
Al. Dark Şirketler grubunun finansal dosyası. Şirketlerimizin hepsinin dosyası yani. İyi incele. %10 hissen var şirketlerimizde biliyorsun. Bundan sonra gel o %10 hisseni yönet. Senin yönetim kurulu toplantılarına bekliyorum bundan sonra. Haftaya yönetim kurulu toplantısı var. Orada olursan sevinirim. Yönet hisselerini evladım.
Tamam, yöneteceğim.
Ozan. Oğlum biliyorum bana çok kızgınsın. Ama yapma ne olur.
Baba ne bu şimdi? Sen beni defalarca reddettin. Bana vurdun. Bunun bir anlamı yok benim için şu an.
Oğlum sen kendi yaptıklarını hiç gözden geçiriyor musun? Hı? Son zamanlarda neler yapıyorsun farkında mısın? İki kez ölümden döndün çocuğum. Annen senin yüzünden içeride. Biraz kendini topla, çeki düzen ver. Otur bir tart kendini çocuğum. Yanlış yoldasın. Ayrıca sizin saçınızın teline zarar gelse benim içim parçalanır. Kahrolurum Ozan. Sen benim oğlumsun. Benim bir tane oğlum var. Evlat ne demek bilmiyorsun sen çocuğum. Senin de çocuğun olduğu zaman anlayacaksın. Sen benim bir tanecik oğlumsun. Ne yaparsan yap. Benim evladımsın.